Ben Gökçen abisiyim. Spor salonu kapalı olduğu için spor salonuna gidemiyorum. Bugün kardeşimi kullanarak spor salonunda ağırlık çalışmış gibi çalışacağım. Başlıyorum. <laughs> Geçiyorum ağırlığı 15 kilo. Ben normalde daha fazla kaldırıyorum ama bunu da idare edeceğim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. şimdi sıra Ebru'da. Şimdi Bakın Ebru, Ebru, Ebru kaç kilo? 25 kilo ağırlığında. Ebru, Ebru biraz daha ağır, biraz daha iyi çalışacağız. Gökçe düz sıra Ebru'da, Ebru'da Seni yaptığı kızım. Ebru, Ebru. beni tut bakayım. Biraz daha geri giderseniz daha iyi görünür evet. Ebru beni tutma. Tutma beni. Sen de bekle bekle evliapsın. Sen sen sıranı ne yaptın Gökçe? Teşekkürler. Tamam, İyi akşamlar. ya